Kaldırma. Yat.
Kim vermedi kimliği?
Emrah vermedi. Onun için arabada diyor, arabaya.
Emirhan.
Niye kaçıyordun?
Niye durmadın lan?
Niye kaçıyordun?
He?
Niye durmadın?
Niye durmadın oğlum?
Alkollü olduğum için durmadım, kusura bakma.
Soracağız, dur bakalım.
Alkollü için.
Tam doğrudur bu. Hastaneye intikal ettirmişler.
Emirhan, araç kime ait?
Ben getireceğim.
Şahsına ait.
Ruhsat sahibi sen misin?
45-33 merkez.
Suç ifadem var mı?
Alkollü müsün? Niye kaçtın?
7732. Şevket Hastane noktamız öncelik 218 16 16 noktamızla görüşelim.
He? Tamam yat. Yat kalkma. Kaldırma kafanı.
74
Aranızda kötü olan var mı? Ambulans çağıracağım.
Durumu kötü olan var mı?
Sadece benim panik atağım tuttu şu an.
Kötü olan varsa ambulans çağıracağım.
Benim panik atağım tuttu sadece, bir şeyim yok.
Senin? Sen? Sıkıntı yok. Tamam.
45-34. Ayrıca 45-33 bir irtibat veriyorum, bir telefonla görüşelim. 545 673 0023 545 673. 70 32 yakın Evler Mahallesi Nilüfer Caddesi 4 numara. Nilüfer Caddesi 4 numara.
Arabada bir şeyim yok abi. Tutanağı yapıp bir şey vereceğiz o zaman. Onların arabası pert oldu zaten ya.
Arabaya yaslanma.
Yaslan arabaya.
Merkez 367 318 16 16 öncelik görüşelim.
Al arabaya. Var mı üstünde bir şey? He?
Sen dur, kalk.
Sen kalk.
Kalk sen. Geç oraya doğru. Yaslan. Yaslan arabaya.
Yaslan. Ellerini kaldır yukarı. Yaslan.
46 77 merkez. Merkez dinlemede. 77 314 ekibimizin bir irtibatını alabilir miyim? Bu araçla ilgili olarak takip edin.
Buradan kovalıyorlar ki.
Sen kalk.
Dönemediği için buraya fırladı.
Gel böyle. Böyle gel.
Bu tarafa, bu tarafa.
Kaldır ellerini.
Yaslan oğlum.
Yaslan. Yaslan arabaya.
Arabaya yaslan arabaya.
46 77.
Çıkardın mı ruhsatını?
Dün alçak şekilde kovalamış olduğu araç.
Evet, doğru.
Bir saniye ver bana. İsim ne sen?
Tamam. Şimdi kimlik bilgileri bizde.
Emirhan Köse mi?
Kimlikler bizde.
Ehliyet. Tamam şurada bir dakika.
Vereyim mi bilgilerini, kimlik bilgilerini? Tamam, bir saniye. Kapıyı açabilir misiniz? Kimlikleri istiyor haber merkezi.
Polis arabasını neden çarptın? Hem kaçıyorsun hem polis arabasını çarpıyorsun.
Vereyim bilgileri abi. Emirhan sen misin? Evet. Emirhan Köse. 1995.
Bir alkolünü al bak.
95. Bu sürücü diğer yerine geçiyor.
Üfle. Üfle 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 üfle. Kesiyorsun. Kesme. Bana bak. Balon şişirir gibi, tamam mı? Üfle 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 üfle. Kesme. Üflemiyorsun. Ha bunu üflemediğinde 2 yıl alırım ehliyeti. Üfle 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 üfle. Tamam, bu kadar.
Emirhan telefonu söyle. Emirhan.
553.
0550. Evet.
Yazık günah yani.
Dedi.
Bir şey olacak. Haklısınız komiserim.
Sarhoşum diye kaçayım dedi.
Alkolden ceza yiyeceğiz diye kaçtılar işte.
Yani sarhoş bir insanın aracına binmeniz bile başlı başına kaba.
Plakayı yazsın dedi de
Bak, 4 tane cansınız, 4 tane insan Allah muhafaza görüyorsunuz, ölüyorlar, sakat kalıyorlar.
ceza yiyecek işte.
Daha kötü oldu işte.
Ceza bir şey değil. Ceza farklı cezalar oluyor, farklı şeyler oluyor.
Hiç önemli değil. Söyledik de işte durduramadık.
Polis arabasına vurdunuz. Yani bile bile kazaya sebep veriyor polise. Neden uğraşmadın arkadaşlarınıza?
Tamam abi.
Polis arabasını vura vura seyrediyorsunuz.
Arabayı bunda yara var, bunda şey değil. Yapıyor mu?